Herkese selam. Ee, hazır bir video çekmişken bir dedim ki açılım yapayım Dolunay'ın etkilerini. Ama videoyu almayı unuttum çünkü ben kartlarımı seçmiş bulundum. Bu Dolunay'da aklınızdaki kişi geri dönecek mi? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Ee, ve gerçekten size karşı duygusu var mı diye sorduk. Bakalım. <coughs> Aklınızdaki kişi size duygularını çok net belli edebilen, çok net gösterebilen, çok net konuşabilen birisi değilmiş. Bununla beraber aklınızdaki kişi de size belli ettiği o duygu, hani duygusal anları varsa bunu belirli bir dönemlerde, yani ya çok duygusala bağladığı bir dönem olabilir veya herhangi bir e, alkol tarzı bir şey aldığı zaman duygularını ifade ettiği bir dönem olabilir. Ara ara göstermiş hep bunu. Ve bununla beraber aslında şunu saklamış sizden. Sen evet benim hayatımdaki derin bir yarasın. Bu kişi duygu ve düşüncelerini çok net belli edebilen bir karakter değil. Sevgisini çok net gösterebilen bir karakter değil. Hatta sizden kaçmış bile olabilir. Yani duygularını size alalen göstermemek için, size bağlanmamak için alalen kaçmış olabilir. Ama bir yandan da sizinle iyileşmiş. Onu olgunlaştırmış olabilirsiniz, onu büyütmüş olabilirsiniz. Görmediği sevgiyi, saygıyı veya ilgiyi sizden görmüş olabilir. Hiç yaşamadığı duyguları sizle yaşamış olabilir. Onun kalbini iyileştirmişsiniz. Bununla beraber gerçekten aslan dolunayı dedik, tam da üstüne oturdu. Ne yükselebilmiş ne yere inebilmiş, gerçekten çok bocalamış bu ilişki sırasında. İlişkiye hakim olmak isterken aslında ilişkinin içinde boğulduğunu görerek hep bir kenarda kalmayı tercih etmiş. Size karşı baskın gelmiş olabilir. Görüşmek istediğinizde bahaneler uydurmuş olabilir veya e, sizin yanınızdayken evet beraber iyi, hoş, güzel, herhangi bir işim çıktı deyip gitmiş olabilir. Size bu kadar çok hakim olmak isterken aslında kendi duygularına yenilmemek için de çok bocalamış. Ama onun hayatında gerçekten dört dörtlük bir açıdasınız. Üzüntüyü sizinle yaşamış, mutluluğu sizinle yaşamış, özlemi sizinle yaşamış, aşkı sizinle yaşamış. Ama bu kişinin kendine bir güvensizlik durumu olabilir veya hayatı, yani sizden önceki hayatı ya da sizin dışınızdaki hayatı diyeyim. Burada üçüncü kişiler olabilir, ailevi problemler olabilir, mesafe olabilir. Bu yüzden size karşı hep bir ketumluk var.
Gördünüz mü? Siz onun aslında diğer yarısı gibisiniz. Sizi öyle görüyor. Bu duygu daha da artacak. Bu duygu arttıkça strese giriyor. Strese girdikçe bocalıyor ve hayatındaki o çıkamaz olan sokaklara doğru gidiyor. Ama sizinle bir araya gelip tekrar yeniden yeşermek istiyor, size sarılmak istiyor, size dokunmak istiyor. Bir yandan da bunu isterken, size dokunmasını isterken, özlemini isterken bütünleşmek istiyor. Bakın, özlem, duygular artmış, size karşı tutkuları artmış. Ee, sizinle bir araya gelip artık bir bütün olmak istiyor ama dönüştürmesi gereken bazı şeyler var. Aklınızdaki kişinin dönüşmesi gerekiyor. Hayatındaki sorunları dönüştürmesi gerekiyor. Bunun için savaşıyor. Dikkatimi çeken bir durum oldu. Aklınızdaki kişinin belirli planları var. Kral olacağım derken soytarı olan bu kişi acayip derecede gizli planlar yapıyor ve planların arkasında gerçekten krallığa doğru gidiyor. Ve onu krallığa doğru götürecek olan kişi de sizsiniz. Sizin yanınızda gerçekten iyi. Fakat şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi sizin e, hisleriniz kuvvetlidir, bundan korkuyordur. E, ona karşı farklı bakıyorsunuzdur, ona farklı davranıyorsunuzdur, size kapılmaktan korkuyordur. Veya çok çok üst seviyede ondan farklı düşünüyorsunuzdur, bundan korkuyordur. Veya ondan çok cesaretlisinizdir, bundan korkuyordur. Size karşı bir korkusu var aklınızdaki kişinin. Sizin e, yanınızda olmak ona keyif verirken sizinle aynı yerde sürekli kalmak da korku veriyor. Ama size karşı özlemi çok fazla artmış, sizinle görüşme isteği çok fazla artmış. Bu yüzden sizinle olma isteği yükselmiş ve size geri dönüş yapacak. Hazır geri dönüş yapacak der demişken aklınızdaki kişi size ne zaman dönüş yapacak diyelim. Aklınızdaki kişi ne zaman dönüş yapacak? Aklınızdaki kişi on beş gün içerisinde size dönüş yapacak. Şu an planlar içerisinde. Sizinle görüşmek, sizinle konuşmak için planlar yapıyor. Ee, farklı durumlar içerisinde de olabilir. Çünkü a, yani bu şurada da söylemiştim. Sizin dışınızda bir hayat olabilir. Burayı dengeye almaya çalışıyor olabilir. Buradaki sorunu çözmeye çalışıyor olabilir. Çünkü burada bir savaş halinde. Burayı bir düzeltmeye çalışıyor. Buradaki hengameyi bir toparlamaya çalışıyor. Ama evet, bir araya geleceksiniz. Bu bir araya gelmekten sonra ikilemleriniz var. Her iki tarafın da ikilemleri var. Bu sizde de var. Bu ikilemler, bu soru işaretleri, sizin de ona sormak istedikleriniz vardır veya onun size sormak istedikleri vardır. Bunlar bitecek. Siz ortak nokta bulup bir araya geleceksiniz. Bu seç-, seçim yapmanız gereken konular artık ayyuka kavuşacak, netleşecek. İlişkiniz konusunda orta yol bulacaksınız.
Ama ne kadar çok birbirinizi severseniz sevin. Gerçekten burada iki tarafın birbirine duygusu çok yüksek. Aklınızdaki kişi gitmek zorunda. Büyük ihtimalle hayatında üçüncü bir şahıs olabilir. O gitmek zorunda. Yani sizi bırakıp gitmek zorunda. Onun için zor. Çünkü istemeyerek gidiyor. Hep bir savaş halinde olacak. Hep size gelmek için bir savaş halinde olacak. Hayatını düzeltmek için bir savaş halinde olacak. Kafasından sizi silmek için bir savaş halinde olacak ama <clears throat> aranızda kuvvetli bir çekim, kuvvetli bir bağ var. Bundan dolayı sizinle bu hayatı gerçekten e, merkezine almış durumda. Ne kadar kendini belli etmese de, ne kadar duygularını göstermese de size karşı bu duyguların hep yenik düşüp hep gelecek. Ama burada tabii karar sizin, seçim sizin. E, bunu yönlendiremeyiz. Teşekkür ederim. Açılımım şifa olsun. Umarım e, bu dolunayda o yaşadığınız sorunlar ve problemleriniz her neyse konuşursunuz, çözersiniz. E, ve bir daha e, tatsız durumlar yaşamazsınız. Eğer farklı durumlarınız varsa da en kısa sürede çözümlenmesini dilerim. Kartların meleği sayfam sadece tarotu değil, e, pandül, şifa çalışmaları, R iki, teta e, yapıyorum. Bununla beraber <clears throat> numeroloji haritası bakıyorum. Aile dizimi yapıyorum. Kendinizle ilgili ufacık bir değişim istiyorsanız, hayatınıza bir yenilik katmak istiyorsanız eğitimlerimi sizle bekliyorum. E, hayat alanınızı değiştirmeniz gerektiğini ve kendiniz için bir şeyler yapmanız gerektiğini her zaman söylüyorum. Bugün oturma, bugün durma ama kendin için bir adım at, kendin için bir şey yap. Çünkü sen ne kadar iyiysen, sen ne kadar e, kendini iyi seviyede, muhteşem seviyede hissediyorsan ve seviyorsan, inan bana çevrendekiler de seni öyle görüyorlar. O yüzden lütfen elinizi kalbinize bir koyun ve gerçekten ne istediğinize odaklanın ve bugün kendiniz için bir şey yapın. Siz kendinizi sevmezseniz bir başkası sizi sevmez. Bunu sakın unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.